Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alperen Kılınç. Bugün Instagram'da çok fazla karşımıza çıkmaya başlayan ve insan deli eden bir sorunla ilgili bazı şeyler söyleyeceğim size. Daha sonra tekrar dene. Bunun öncelikle sebeplerinden bahsedeceğim. Ondan sonra da bu sebeplerle beraber bu sorunun çözümünü anlatmaya çalışacağım sizlere. Ama videoya geçmeden önce sizlerden bir ricam var. Herhangi bir konuyla ilgili herhangi bir sorunuz varsa aşağıda yorumlar kısmında bana sorabilirsiniz. Elimden geldiğince bütün yorumlara dönmeye çalışıyorum. Ve kanalıma da abone değilseniz lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Beni çok mutlu edersiniz. Şimdi birinci aslında bunun buna sebebiyet veren en önemli sebeplerden birisi şu. Instagram'da çok fazla sayıda aynı eylemi tekrarlarsanız maalesef Instagram size bir engel getiriyor. Çünkü bot bir hesap olduğunuzu düşünmeye başlıyor. Yani bir spam'a yol açmaya çalıştığınızı düşünüyor. Peki bu ne demek? Şöyle diyeyim size. Çok fazla yorum atıp, çok fazla arka arkaya like atıp, çok fazla arka arkaya birilerini takip ederseniz ya da takipten çıkartırsanız ya da engellerseniz aynı şekilde Instagram'da arkadaşlar bunu yaptığınızda Instagram diyor ki bu hesapta bir şey var. Bu hesap bir amaç uğruna kullanılmaya başlandı diyor ve size bir dur diyor. Bunun sebebiyle de daha sonra tekrar dene oluyor. Bunu öncelikle çözümü şu. Instagram'da o hatanın ekran resmini alıp Instagram sorun bildirme merkezine gönderiyorsunuz. İşte bu hatayı alıyorum, bunun acilen çözülmesini istiyorum tarzında böyle güzel bir dille yazı yazıp gönderiyorsunuz. Ondan sonra bekliyorsunuz. Bir daha uzun bir süre mümkünse ne birini takip edin, ne birini takipten çıkın, ne like atın, ne de yorum atın. Zaten bir, çok fazla sayıda yorum attığınız zaman bu işlem gerçekleştirilemiyor dedikten en az bir kırk beş elli dakika sonra çözülüyor o sorun tekrardan. Çünkü o da size bir ara verdirtiyor ki spama düşmesin, artık o hesaba yaptığınız şey zarar vermesin diye bunun önüne geçmek istiyor. Aslında bu iyi bir uygulama ama bazen işler çığırından çıkabiliyor. Ve bu yüzden de aslında bu sorunun temel bazda çözümü bunun ekran resmini alıp Instagram yardım merkezinde benim böyle bir sorunum var, bu hatayı çok fazla alıyorum, bunun çözülmesini istiyorum yazıp göndermeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra da emin olun sorun çözülüyor. Ama sorun çözüldükten sonra lütfen aynı hatayı tekrardan yapmayın. Bu sefer onu gönderseniz de sorun çözülemeyecek, birkaç gün o şekilde kalacak hale gelebilir hesabınız. Ben bir kere bu hataya düştüm ve bu hataya düşmemin sebebiyle de üç gün boyunca Instagram'da ne like atabildim, ne birini takip edebildim, ne de takipten birini çıkabildim arkadaşlar. Umarım bu hatayla tekrardan karşı karşıya kalmazsınız diyerek videoyu bitiriyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.